Sevgili tarih dostları, kılıç deyip geçmeyelim. Savaşta küffarın kellesini almaktan başka çok hikmetleri var. Bir metafor Osmanlı için. Ne bileyim Ali Erbaş'ın, Diyanet İşleri Başkanı'nın Ayasofya hutbesinde kılıçla çıkması ve onu sol eline alması, daha nice nice hikmetleri, e, Türk kılıcı nedir, bunları falan hepsini ele alacağız. Çok güzel dop dolu bir programla karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum.
Hocam konumuza başlamadan önce e, <clears throat> üzüntülü bir e, haberle e, açılışı yapmak istiyorum. Maalesef e, Fetihkent İmam Hatip Ortaokulu İngilizce öğretmeni Sayın Ahmet Avka'ya darp edilmiş bir öğretmenimiz. Biz öğretmenlere çiçek veririz, sevgimizi, saygımızı veririz ama insanlık dışı, insanlıktan çıkmış e, canavar bozması kimi insanlar böyle öğretmenlerimizi darp ediyor. Siz bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Evet, e, ne yazık ki e, şu aşamada öğretmenlerimizin e, her gün daha çok mesleki anlamda, bir taraftan bakanlığımız kariyer planlaması anlamında çalışmalar yaparken toplum nezdinde mesleki itibarlarını zedeleyecek bir takım olumsuz davranış ve yaklaşımlara karşılaşmaya devam ediyoruz. Tabii e, bunun çok önemli gerekçeleri var. Öğretmenler çalışma şartları e, ve mesleki anlamdaki yapılanma, e, bütün bunlar e, önemli. Biz Fetihkent İmam Hatip Ortaokulu personeline, yönetimine bu anlamda geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. Bu olay, bu saldırı tüm eğitim ve öğretim camiamıza, milli gençlik şuurunu yetiştirmek ve bu anlamda ilkeli tavır ve davranış ortaya koyan tüm gönül insanlarına yapılmış bir hakarettir.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Dolayısıyla bunun önüne geçmek gerekiyor. Bunu durdurmak gerekiyor. Ne yazık ki bugün ekranlarımızda hemen her gün sağlık personeline, yargı personeline yapılan saldırılardan bahsediliyor.
Hı hı.
Onların e, bu anlamdaki olumsuz karşılaştıkları davranışlar ekranda sürekli gündem konusu yapılıyor.
Hı hı.
Halbuki inanıyorum şu anda mesleki anlamda en çok rahatsız edilen, taciz edilen, darp edilen mesleki kesim öğretmenler. Fakat ne yazık ki onlara gösterilen duyarlılık, diğer mesleki gruplara gösterilen hassasiyet medya tarafından, gerekse devletin yönetim kademeleri tarafından gerektiği gibi öğretmenlere gösterilmediğine tanık oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizi e, son derece üzüyor. Eğitim, öğretim, bilgi, ilim sahibine olan hürmet ve saygı bizim medeniyetimizin temel argümanları ve temel felsefi altyapısını oluşturur. Bunu kaybettiğimiz yerde bizim buradan tarih, kültür, medeniyet programları yapmamız, bu anlamda kendimizi e, ve e, çalışmalarımızı yönlendirmemizin bir anlamı ve değeri kalmamaya başlar.
Kesinlikle. Hı hı.
Hocam bu sorunu çözmek için yani insani boyutta e, bir, tak, bir takım şeyler yapılması gerekiyor.
Evet.
Yani insanın öğretmene karşı saygısı, çünkü bir peygamber mesleği çok önemli. E, gerçekten e, nesli atiyi yetiştiriyorlar, Türkiye'yi yetiştiriyorlar. E, bir veli olsun, bir e, başka birisi olsun. Yani bu insanlar nasıl eğitilmeli, e, ne yapılabilir, çözüm olarak ne önerebilirsiniz?
Öncelikle biz şunu görüyoruz. Bütün resmi kurumlarda giriş ve çıkışlarda çok ciddi bir denetim var, kontrol var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat yüzlerce öğrencinin eğitim gördüğü okullarda giriş ve çıkışların yeterli kontrole sahip olmadığını, sadece bir güvenlik memurundan ibaret kaldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani yeri geliyor oradan kapıdan birisi sadece ismini yazdırarak ben veliyim diyerek elini kolunu sallayarak girebiliyor. Üzerinde kesici delici alet mi var, ateşli bir alet mi var? Hiçbir kontrol yok.
Hı hı.
Sonuçta bu kişiler elini kolunu sallayarak yönetime, idareye, öğretmenler odasına, hatta sınıflara kadar ulaşabiliyor.
Hı.
Yeri geliyor bir velinin çocuğu kavga ediyor, dayak yiyor. Ertesi gün velisi aynı şekilde kapıdan girip sınıflara girip çocuğunun intikamını almaya kalkabiliyor.
Hmm. Bu yönüyle de güvenlik zafiyeti söz konusu.
Yani dolayısıyla bu anlamda güvenliğin, öğretim kurumlarındaki güvenliğin son derece zayıf olduğunu görüyoruz.
Artırılması gerekiyor.
Ve bugün dünyada, Amerika'da, geçen hafta Rusya'da yaşanan okullarda çok dramatik olaylar meydana geldi.
Hı.
Yani bizim de okul toplumumuzda her gün şiddet olaylarının gerek ailede şiddet, gerek trafikte şiddet, gerek sokakta insan ilişkilerinin şiddetin arttığına tanık olduğumuz bir ortamda bizim de böyle bir dramatik olayla karşılaşmadan önce gerekli tedbirleri almamız kaçınılmazdır. Biz bunu yol yakınken şimdiden gereken uyarıları yapmamız lazım.
Hı hı.
Gereken tedbirleri almamız lazım. Eğitim kurumlarındaki yüzlerce öğrencinin bir arada eğitim gördüğü bir ortamda giriş çıkışların çok daha denetimli ve kontrollü olması lazım. Üst araması mutlaka olması lazım.
Hı hı.
Çanta araması mutlaka olması lazım.
Hı hı.
Nihayetinde bu olayda giren kişinin eli bıçaklı oldu. Öğretmeni bıçaklamaya çalıştığını tanık oluyoruz.
Hı.
Yani orada bir cinayete de dönüşebilirdi bu olay.
Çok korkunç.
Evet. Yine aynı şekilde mesela şunu görüyoruz. Ee, dezavantajlı bölgelerde çalışan öğretmenlerimiz var.
Hı hı.
Çok zor şartlarda. Uyuşturucu pazarının piyasasının oluştuğu, hatta böyle lise eğitimi olan okullarda içeride kurye görevi yapan o çetelere bağlı gençlerin faaliyet gösterdiği okullar var.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenler bunlarla muhatap olmak zorunda kalıyorlar. Bu öğretmenlerin güvenlikleri büyük zafiyet gösteriyor.
Hı. Hı hı.
Bunları görmek lazım. Yeri geliyor okullarda çeteleşmeler, gruplaşmaların olduğu ortamlarda görev yapıyorlar. Dolayısıyla öğretmenin can ve mal güvenliği, öğretmenin oradaki emniyeti her şeyin önünde tutulması, gereken yaptırımların, disiplin kurallarının harfiyen işletilmesi kaçınılmaz.
Hı hı.
Mesela şunu görüyoruz. Yargı mensuplarına, sağlık personeline bir kamu personeli yanlış yaptığı zaman, hata yaptığı zaman, tacizde bulunduğu zaman o kişilere katlı ceza veriliyor.
Hı hı.
Yani ceza katlanarak uygulanıyor.
Hı.
Neden öğretmenlere yapılan hakaretlerde bu gündeme getirilmiyor? Öğretmenler daha ucuz, daha e, kamusal anlamda önemi az bir hizmet mi verildiği düşünülüyor. Veya şöyle söyleyelim, e, bir sağlık personeli şiddete maruz kaldığı zaman şunu görüyoruz. Hemen tüm ana haber bültenlerinde konunun gündeme getirildiğini, gazetelerde manşete çekildiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık Bakanı'nın hemen pozisyon alarak o konuya ilişkin basın açıklaması yaptığını ve bizzat bu konunun takipçisi olacağını ifade ettiğine tanık oluyoruz.
Hı.
Fakat her gün onlarca öğretmen darp edilmesine, tacize uğramasına rağmen ben e, kamusal alanda, e, bürokratik kademelerde bu anlamda öğretmene sahip çıkan, ona destek veren ve güven veren açıklamaların yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Nihayetinde bu olay ne medyada yer aldı yeterince ne de bu anlamda gerekli tepkiyle karşılandı. Bir diğer konu çok önemli.
Nedir hocam o?
Öğretmenler bugün ne yazık ki bizim eski zamanlara oranla öğrencilerin öğretmenlere olan davranış ve yaklaşımlarında eski saygı ve ölçülü tavır kaybedildi.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ortamda öğretmen öğrenci tarafından taciz edildiğinde, hakarete uğradığında çok sıkıntılı durumda kalıyor.
Hı.
Diyeceksiniz ki disiplin yönetmeliği harekete geçirir, gerekli şikayetler yapılır. Ne oluyor? Böyle bir şikayette bulunduğu zaman öğretmen o öğrenci disiplin kuruluna sevk ediliyor, uyarılıyor, kınanıyor, iki üç gün bir hafta uzaklaştırılıyor. Sonra gelip o okulda yine eğitime devam ediyor. Ve o öğretmen o öğrenciyle bir yıl boyunca derse girmeye, onunla beraber mesai yapmaya mecbur kalıyor.
Hı.
Aslında burada öğrenci değil, öğretmen cezalandırılmış oluyor.
Hı hı.
Çünkü o öğrenci her tavrıyla, mimikleriyle, bakışlarıyla her bir şekilde öğretmeni taciz etmeye devam edecek ve bundan mutlaka bir şekilde intikamını almak isteyecek.
Hı hı.
Öğretmenler bu yüzden kendilerine karşı yapılan hakaretlerde gereken disiplin sürecini işletmekte çekiniyorlar.
Hı hı.
Halbuki o öğrencinin derhal öğretmenin okuldaki itibarının, saygının korunması adına açık eğitime alınması veya bir başka okula alınması kaçınılmaz bir durumdur.
Güzel bir çözüm.
Neden böyle bir e, e, zule öğretmen mecbur kalıyor?
Hı hı.
Bu yüzden de şunu görüyoruz. Artı artık aynen şeyler gibi, hani kadın erkek tartışmalarında kadının beyanı haklıdır gibi bir de o öyle bir durum var.
Hı hı.
Veli ve öğrencilerin şikayetlerinde öğretmenler ne yazık ki e, haklılık beyanları ikinci sınıfa düşmüş durumda.
Hı.
Onlar daha öncelik tanınıyor. Neden? Kamu hizmeti alan kişiler çünkü.
Hı
Fakat bu hastanede olduğu zaman ise hastanedeki tartışan hasta yakını haksız, hasta, e, onun itiraz ettiği hastane personeli haklı kabul ediliyor.
Hı hı.
Orada da süreç tam tersi işliyor. Dolayısıyla burada öğretmenin mevcut itibarı, mesleki haysiyeti korunmadığı sürece bizim e, yeni nesillerimize, gelecek dünyanın milli değerlerine sahip, kişilik ve şahsiyetine sahip nitelikte bir eğitim vermemiz, karakter kazandırmamızın mümkün olmayacağına parmak basmak istiyorum.
Hı hı.
Bu anlamda Ahmet Avkaya kardeşime acil şifalar diliyorum Rabbimden.
Teşekkür ederiz.
Ailesine geçmiş olsun diliyorum. Umarım bu tarz olaylar bir daha tekrar etmez ümidiyle e, gereken makamların gerekeni yapacağına inanıyorum.
İnşallah hocam.
Şundan çok rahatsız, onu da ifade etmek isterim. Yani artık her şey o kadar kolaylaştı ki. Öğretmen kaşını çattığında, biraz sesini yükselttiğinde öğrenci aynen parmağını sallayabiliyor. Ben sizi cimere bimere yazacağım, göstereceğim, bunun hesabını soracağım diyebiliyor.
Öyle de bir şey var.
Bu kadar kolaylaştı iş.
Kesinlikle.
Böyle bir ortamda size soruyorum. Öğretmen nasıl disiplin sağlayacak, öğrencisini nasıl kontrol edecek, kendi itibarını ve mesleki haysiyetini nasıl koruyacak? Bu soruya birilerinin elini vicdanına koyup cevap vermesi gerekiyor herhalde.
Hocam güzel önerilerde bulundunuz. Televizyon yeni açanlar için kısa bir hatırlatma yapalım. Hocamın özellikle vurgulayarak çözümlerini de öne sürerek bahsettiği konu Konya'da Fetihkent İmam Hatip Ortaokulu İngilizce öğretmeni Sayın Ahmet Avkaya öğretmenimizin darp, darp edilmesi, hatta kesici aletlerin de ellerinde bulunduğu beyan ediliyor, söyleniyor. Bu konu gerçekten çok önemli. Güvenlik imkanlarının artırılması gerekiyor. Hocam önerileri sundu zaten. Hocam geçmiş olsun diyoruz tekrar Sayın Ahmet Avkaya öğretmenimize. İnşallah kesinlikle bir daha böyle şeylere maruz kalmaz hiçbir öğretmenimiz. Geçen haftanın